Merhaba sevgili aslanlar. Bugün 13 Ocak 2014 Ay günündeyiz. Bugün özellikle duygusal tepkilerinize dikkat etmeye çalışın. Daha sükunetli davranmaya çalışın gün içerisinde. Hoşgörü ve uyumun hakim olduğu ortamlar yaratabilirseniz çok keyifli ve rahat bir gün geçireceksiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Ocak 2014 Ay günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay bugün gün boyu boşlukta olacak. İkizler Burcu'ndaki Ay iletişimin yoğun olduğu bir günü işaret ediyor. Çok fazla telefon görüşmesi yapılabilir, yazılı sözlü iletişim kurabiliriz bugün. Ancak Ay boşlukta olacağı için bu görüşmelerin ve iletişimlerin birçoğu yüzeysel olabilir ve sonuç almakta da zorlanabiliriz. Kova burcunda bulunan Merkür birçok yaratıcı ve fikir ve düşünceyi zihnimize getirebilir bugün. Ancak bugün eyleme geçmek yerine araştırma ve planlama yapmak, günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.